Hayırlı günler kıymetli dostlar. Bir gün Ebu Amre Süfyan İbni Abdullah radıyallahu anh sevgili Peygamberimize dedi ki, Ya Resulallah, İslam konusunda bana öyle bir şey söyle ki bu konuda bir başkasına soru sorma ihtiyacı duymayayım. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam dedi ki, Kul âmentu billah thummestakim. Allah'a inandım de ve sonra da dosdoğru ol. Evet, Allah'a inanmak ve dosdoğru olmak. İman bunu gerektiriyor. Ben Allah'a inanıyorum, ben müminim, ben Müslümanım diyen bir kişi sözünde, özünde, her işinde doğru olmak zorundadır. Doğru olmak mecburiyetindedir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyururlar ki, şüphesiz ki doğruluk iyiliğe götürür, iyilik de cennete götürür. Kişi doğru söyleye, söyleye, söyleye doğrulardan yazılır. Allah katında Sıddık diye yazılır. Kişi yalan söylerse, yani yalancılık kişiyi kötülüğe götürür. Yalan, yalan söz, yalanla amel iyi bir netice vermez. Kötülüğe götürür. Kötülük de, yapılan kötülükler de kişiyi cehenneme götürür. Ve kişi yalan söyleye söyleye Allah katında yalancı diye bilinir, öyle yazılır. Demek ki Allah katındaki derecemizi yükseltmenin, doğrulardan olabilmenin yolu elimize, dilimize, bütün uzuvlarımıza sahip çıkmak ve doğru, dürüst iş yapmaktan geçiyor kıymetli dostlar. Efendim, Doğruluk Rabbimizin emridir bu. Sevgili Peygamberimiz Hud suresi beni kocattı diyor. Müfessirler derler ki Hud suresindeki festakim kema ümirt, emrolunduğun gibi Allah sana neyi emrediyorsa o şekilde dosdoğru ol ayeti Allah Resulü'nü böyle konuşturdu. Beni kocattı, beni yaşlandırdı demesinin sebebi budur diyor müfessirler. Dosdoğru olmak. Bu Rabbimizin emridir. Ayrıca kıymetli dostlar, biz doğru olacağız ama doğrularla da beraber olmamız emrediliyor. Kendimiz doğru, dürüst olacağız. Her işimiz güzel olacak ama iş yaptığımız, beraber olduğumuz kişilerin de doğru olmasını Rabbimiz bizden istiyor. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğrularla beraber olun. Ve kûnü ma'as sadıkîn. Sadıklarla, doğrularla beraber olun. Evet, doğru olmak, dost doğru olmak kazandırır. Rabbimizin bizi bağışlamasına, bizi affetmesine sebep olur. Ayrıca akabinde de büyük bir ödül ve mükafatı kazanmamıza vesile olur. Ayrıca kıymetli dostlar, dost doğru olmak, bu şekilde yaşayan kişilerden Rabbimiz korkuyu ve üzüntüyü kaldırıyor. Bunlar için, doğrular için korku ve üzüntü yoktur. Dünyada da korkusuzca yaşarlar, ahirette de umduklarına ulaşırlar buyuruyor. Ayrıca doğru olanların dünya ve ahirette melekler dostlarıdır. Rabbimiz bunu haber veriyor. Eğri olanların, yalancıların dostu şeytanlardır. Dost doğru olanlara melekler arkadaşlık ederler. Onlar korurlar. Onların koruması altında hareket ederler. Eylemlerini, amellerini, işlerini düzgün yapma imkanını elde ederler. Efendim, doğru yola ulaşmanın yolunu nasıl ulaşalım, nasıl dosdoğru olalım? Bunu da hatırlatarak programımızı bitirmek istiyorum. Rabbimiz Allah Celle Celaluhu bu yolu bize haber veriyor. Kim Allah'a sımsıkı bağlanırsa ve men ya'tasım billah, Allah'a sımsıkı bağlanmak.
Sonra kesinlikle o diyor, doğru yola iletilmiştir. Allah'a sımsıkı, onun emirlerine uyan, yasaklarından kaçan, yani Allah'ın ipine sımsıkı bağlanan kişilerle ilgili fakat hüdiye ila sıratı müstakim, böyle kişiler kesinlikle doğru yola iletilmişlerdir buyuruyor Yüce Rabbimiz. Başka çare çözüm aramaya gerek yok. Allah'ın ipine sımsıkı sarılan doğru yola iletilir Allah tarafından. Ziya Paşa'nın şu sözüyle bitirmiş olalım efendim. İnsana sadakat yaraşır, görse de ikrah, yardımcısıdır doğruların Hazreti Allah. Allah yardımcımız olsun efendim. Doğruluktan ayırmasın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.